Bugün öyle bir oyun oynayacağız ki kanalın en kısa videolarından biri olacağına eminim. Bugün öyle bir oyun oynayacağız ki aklınız duracak. Bugün öyle bir oyun oynayacağız ki hayvan sahibi olmak isteyeceksiniz. İşte o oynayacağımız oyun. Köpeğimle üç dakika. Ne kadar tatlı, şunun tipine bak. Bak kafasını aşağı sallıyor. Frisbee'li etkileşime geç E'ye basarak diyor. Götünü yiyeyim seni. Ne oluyor lan? Ne yapacağız? Abi bir daha atacağım. Uzağa atayım. Oo, geliyor. Hazır mısın chat? Bak ha, chat mi? Geliyor. Nasıl atacağım? Hop. Ey, ağzını yiyeyim seni. Bir daha alıyoruz. Bak atıyoruz. Hazır mısın? Geliyor, geliyor, geldi. İşte bu. Çok tatlı bir oyun değil mi? Ama kesinlikle ben bu oyunu korkunç oyunlar kategorisinde indirmedim. O yüzden bu oyun çok tatlı. Yanlışlıkla falan koymuşlardır. Mavi alana ateş et diyor. Geliyor. Ah be. Hı. Geliyor. Geldi. Oğlum at atamam ki ben oraya. İmkansız bu arada oraya atmak. Kendisi götürüyordu işte. Salak. Gitsene oraya. Oo. Mm. Epic basketball player man. Aa, bizim gölgemiz var lan. E ben am geliyor, hazır ol. Hazır ol. Fuck. Eee. Gidecek gidecek gidecek. Şimdiki atışımda yapamazsam götüm açıyor. Köpek. Oraya kendi ağzınla götürebilirsin. Ay. Tamam, burası kolay. Geliyor, geldi. Lan bir dakika, ne oluyor amına? E hanginiz alacak şimdi? Aa, öbür köpek kıskanır ama şimdi abi. Ne oluyor abi şu an? Orada adam var bu arada. Ben böyle ortalık şu an böyleyken ben frisbee atamam. Dönmek için nasıl Q'ya basayım ya? Ne? Ben böyle gerilirim ha. Niye arkama bakmam gerektiğini bilmiyorum. Biri mi geliyor? What the fuck? Galiba birisi insan insan köpek gezdiriyor. Ve biz hala burada frisbee oynuyoruz. Bak iki türün farkı görüyor musun? Birisi insan gezdiriyor, ben köpeğimi frisbee oynatıyorum işte. Jumpscare atarsa feci bozuşacağız. Her şey kontrolüm altında. Her şey kontrolüm altında. Hı! Ah! Köpek yemeği bana doğru geliyor. Ah! Ben niye köpek yemeği yemeğinden korktum ki? Ha gitti, tamam. Aa, T-pose yapan manken şey yapmış. Manken mi? Korkuluk şekil değiştirmiş. What the fuck? Ne yapıyorsun oğlum? Gitti. Aa, orada birisi vardı. Tamam attım. Ih! Ormanlık alan çıktıysa yarrağı yedik biz. Kesin jumpscare yiyeceğiz. Geri ge gelmeyecek.
Buradan çıkaracağımız hayat dersi. İnsanlar yakında hayvanların hayvanı olacak. Ve şu an insanların hayvanlaştığı, hayvanlarınsa insanlaştığı bir dünyada çok olası gözüken bir şey. Hatta olası değil. Direkt böyle bir şey olacak. Ben ne anlatıyorum amına koyayım? Sadece oyun oynadım. Bundan anlam çıkartmaya çalışıyorum. Video bitti sandın değil mi? Hayır. Onu onu avradını sülale. Altınıza sıçtık biliyor musun? Ha siktir, çok iyi lan. Oha bu arada yara yedik bir. <laughs> Oyun hikayesi bu arada. Tren birazdan kaza yapacak. Tren kaza yapınca da işte biz bir tane çıkış yolu arayacağız. Cart curt. Basit bir hikayesi var. Ama bence oyunu şu an nasıl odaklanmamız gereken kısmı oyunun aşırı gerçekçi olması. Sağır oldum ibne. Neredeyiz abi biz şu an? Bunu şimdi aşağı doğru çekeceğim abi ben. Çektim. Burası açılacak. Hayır, biz kaza yaptıktan sonra nasıl hayatta kaldık bu bir. Kaza yaptıktan sonra buraya nasıl geldik iki. Ted diye bir karakter var oyunda. O da ayıcık. Ayıcıktan kaçacağız bunu yaparken ama ben hiç kaçma, kaçmak istemiyorum. Bu nasıl bulmaca? Neye göre çekeceğim ben bunları? He dur. Birinci lever yeşilmiş. O zaman birinciyi en son çekeceğiz. Sarı üçüncüymüş. İkinci olarak üçü çekeceğiz. O zaman deneyelim. Tamam siktir et. Bunu yaptık. Bunu yaptık. Bunu... Buymuş şifre, tamam. Kolaymış abi. Bunu çekeceğiz şimdi. Tamam, speedrunlıyoruz oyunu abi. Buradan geçebiliyorum ama kapıyı da denemek istiyorum ben. Açılmıyormuş zaten, tamam. Ya açılsa bu kutuları niye koysunlar? Bu... Evet Zedra. Speedrun... <gasps> Bas boosted vermeseydin hacı. Yakalayamaz beni, beni yakalayamaz, beni yakalayamaz, beni yakalayamaz. Beni... What's happened? Stop mu? Niye stop amına koyayım? Adam arkamdan geliyor. Aa kaçtım lan. Arkamdan geliyorsa bu arada sıçarız. Neyi açayım? Bunu açayım. Neyi açtı hakkında en ufak fikrim yok. Ya bunu açtığımda eğer ben şu bilgisayar sesini kısabilir miyim azıcık? Ya karşımdan gelecek bu ibne, gelmeyecek mi şimdi? O benim peşimi bırakır mı sence? Ya ibne ya. Ha bunu kapatacağım. Yo. Aa ne? Oyun bu kadar mı?
Dans mon esprit tout divin, je me perds dans tes yeux, je me noie dans la vague de ton regard amoureux.